Aren T V'den hepinize merhabalar. Van Büyükşehir Belediye Eş Başkanı seçilen Abdullah Zeydan'ın memnun haklarının Adalet Bakanlığı'nın talimatıyla geri alınmasının ardından başlayan protestolarda gözaltına alınan on sekiz yaşındaki Muhammed Orhan tutuklandı. on sekiz yaşındaki Orhan sosyal medyada güler yüzlü fotoğrafıyla gündem olmuştu. Mezopotamya Haber Ajansı'nın aktardığına göre Orhan sabah saatlerinde emniyet ifadesinin ardından adliyeye sevk edildi. Savcılık örgüt üyesi olmak iddiasıyla Orhan'ı sulh ceza hakimliğine sevk etti. Hakimlik aynı gerekçeyle tutuklama kararı verdi. Avukatı Diyar Kesici gerekli başvuruların yapılacağını bildirdi. Bağımsız yayınlarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi açmayı unutmayın.